Dilini mi yuttun? Bremini aleminyon. Konuşsana. Cici baba. Hay hay, hay hay. Yaşanan bu bütün klopuloya rağmen vallahi tadımız kaçmasın. Öyle değil mi Bino? Öyle değil. Vah vah vah. Hadi ulan kurumi hadi. Hadi. Sakin, teşkale yapmayın, teşkale yapmayın. Sıkıntı tüne Muzaffer. Ma baş sağlığına gelmişiz. Düğün hazır ha, sadakat al bora. Yok yok, sıkıntı tüne. Kendisi biraz kurreydi. Fulle keke. Sen mi kondun yoksa cendermenin omzuna minik kuş he? Ha serçe? Korkma korkma, tırsonek. Haylo Uğur kardeş, merhaba. Keçezeri.
Babama.
Demir nereye? Demir nereye gidiyorsun? Ya bu kadının peşinden niye gidiyorsun? Kadın seni maymuna çevirmişti, maymuna.
Ağzını topla vallahi bak fena yaparım seni ha.
Çocuk ne olacak?
Maşallah ana hazırla, torun geliyor ya bu. Kaltıya sadakat, merhaba. La Şaho, senin bu gereksiz öfkenin sebebi nedir bre mi? Senin gibi tırsonek değilim ben.